Selamlar arkadaşlar, ben Hexpeyn, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçen seferki videoda sizlere termal macunun önemini anlatmıştım arkadaşlar. Verdiğim sipariş bugün geldi. Hemen açıyoruz ve kasamıza uyguluyoruz arkadaşlar. Çünkü kasamızdaki termal macun kaliteli bir macun değildi. Bundan dolayı da ağır oyunlarda falan sıkıntı yaşamamamız adına Thermal Grizzly'nin bu macununu sipariş etmiştim. Hemen işlemine geçelim. Orijinal mi değil mi tam bilmiyorum ama yani sözde güvenilir bir yerden aldık. Artık çakmasını da adamlar birebir yapıyor. Aa bak, içinden bir QR kod çıktı. Tamam. Tamam, bir QR kod çıktı arkadaşlar. Bakın burada bir QR kod çıktı. Bunu göstermeyeceğim. Bu koddan teyit ettireceğiz. Bayağı da ufak bir şeymiş. Bu ne lan böyle? Bu niye bu kadar minnak? Bence aile boyu bu ya. Aile boyu. Aile boyu yeter bu. Bir de şöyle bir şey çıktı içinden. Ben de sitesine girdim de teyit ettiremedim. Manyak gibi gittim şurayı teyit ettirdim. Neyse. Şimdi ben bunu bir teyit ettireyim bakayım orijinal miymiş değil miymiş. Evet arkadaşlar, ekran kartımızı da çıkarttık. Şu şekilde RAM'lerimizi falan da çıkarttık. Şimdi fanlarımızı çıkartacağız. Daha sonra yavaşça üzerinden söküm işlemini yapıp güzel bir şekilde termal macunumuzu yayacağız arkadaşlar. Fanlarımızı da çıkarttık. Biraz epey tozlanmış. Şimdi ise şuradaki tornavidaları çapraz bir şekilde çıkartımını sağlayacağız arkadaşlar. Hazır bu sistemi sökmüşken bu fanı da söktüm arkadaşlar. Bayağı bir kirlenmişti yani. Hazır yine sökmüşken şu ön fanları da bir sökeyim abi. Şu ön fanın kirine bak arkadaşlar. Bayağı bir kirli, bunları da tekrardan sökeceğim. Şimdi bütün fanları temizledik arkadaşlar. Hepsi temiz artık. Güzel bir bakım oldu. Şu anda ekran kartımız falan da burada. Termal macunumuzu yayarak uyguladım arkadaşlar. Doğrusu bu şekilde. İsterseniz siz biraz daha farklı yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yayarak daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, üzerine arkadaşlar oturtturduk. Önce bu taraftan oturtturuyorsunuz. Şu gösterdiğim taraftan oturtturuyorsunuz. Daha sonra bu taraftan oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu taraf biraz daha dar olduğu için önce o tarafa geçirin. Daha sonra bu tarafa bastırarak bu aleti de tutarak geçirin arkadaşlar. Daha sonra zaten fanlarını takacağız. Fan girişi de şurası. Ondan sonra RAM'lerimizi, ekran kartımızı montalayacağız. Zaten iç temizliğini falan da olduğu kadar yaptık. Kankalar şu anda sistem boşta. Sıcaklık değerleri 29-30 derece. Bu şekilde dostlarım.
Evet arkadaşlar, kodumuzu buraya girdik. Sizden satın aldığınız yeri isteyecektir. Ben satın aldığım yeri yazdığımda çıkmadı. Galiba sisteminde biraz hata var. Satın aldığım yerde güvenilir çünkü yorumları hepsi olumluydu. Farklı bir yeri yazdım ama burada önemli olan kodun doğru olması. Menşe kontrolünden geçti diyor. Tebrikler, kodunuz geçerli, bir orijinal satın aldınız diyor arkadaşlar. İşlemimiz de başarılı, sıcaklık değerleri vaat ettiği gibi. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Sormak istediğiniz bir sorun veya bir sıkıntı varsa yorumlar bölümüne bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.